İnsanların önünde yaşayacakları dünya hayatı, ölüm, kabir, kıyamet, haşr, mahşer, hesap, cehennem ve cennet olduğunu belirtmiştik. İnsanlara önden yanaşma fırsatı bulan şeytan ve dostları bu esaslardan bazılarını inkar ettirerek, inkarı mümkün olmayan esasları ise şeytani yorumlar getirerek insanları saptırmaya çalışmaktadırlar. İnsanlar yaratılışları itibariyle sevdikleri, beğendikleri, özendikleri hedefler istikametinde amel ederler. Bu gerçeği çok iyi bilen şeytan ve dostları belirledikleri cahili hedefleri süslü ve cazip hale getirerek bu hedefleri insanlara empoze etmektedirler. Bu şeytani yaklaşım Kur'an-ı Kerim'deki Firavun ve Karun kıssalarında şöyle beyan edilmektedir. Böylelikle Karun kendi ihtişamı, süsü içinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını istemekte olanlar, ah keşke Karun'a verilenin bir benzeri bizim de olsaydı. Gerçekten o büyük bir pay sahibidir dediler. Kasas suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Karun'un ihtişamlı bir şekilde kavminin karşısına çıkma nedeni o insanları mal ve makam büyüsüyle büyülemektir. Böylesine bir büyünün tesirine giren insanlar hayran oldukları Karun'a benzemek veya Karun'a yakın olmak isteyecekler ve bu nedenle Karun'un koyduğu hükümlere bağlı kalarak Karun'a kul olacaklardır. Çünkü firavunlara ve Karunlara özenen kimselerin firavunların ve Karunların yolunu takip edecekleri aşikardır. Günümüzdeki cahili kültür faaliyetlerinde de aynı Karun psikolojisi, aynı şeytani yaklaşım gözlenmektedir. Karunlara dublörlük eden satılmış sanatçılar, Karunları rahatsız etmeden bu işlevi yerine getirmektedirler. Göz, kulak, kalp gibi duyu organlarını televizyona yöneltmiş olan kitleler, televizyon ekranında birçok Karunlar görmekte ve hazırlanan senaryolarla bu Karunları sevmektedirler. Yaşanmakta olan bu olayları müşahede ettikten sonra insanlar neden firavunları veya Karunları seviyorlar, onları destekliyorlar ve onların yolunu takip ediyorlar sorusu tabii ki abes bir soru olacaktır. Bazı köylerde su çıkartmak için kullanılan dolaplar vardır. Bu dolaplarda dolap beygirinin az önüne bir tutam ot konulmakta ve beygir bu ota yetişebilmek için sabahtan akşama dönmektedir. Tabii ki günde elli kilometre yürüse bile kendisinden elli santim uzaklıktaki ota yetişememektedir. Çünkü sistem öyle kurulmuştur. Nitekim bu dolap beygirleri sabahtan akşama kadar dönmekte ve çalışmalarıyla bu sistemi kuran köylülere hizmet etmektedirler.
Bazı köylerde bulunduğunu söylediğimiz bu dolapların en modern şekli, emperyalizmin girdiği her ülkede bulunmakta ve sistemli bir şekilde çalışmaktadır. Ancak bu dolaplara insanlar koşulmakta ve bir tutam ot yerine her gün değişen yeni tüketim maddeleri ve umut paketleri konulmaktadır. Modern dünyanın böylesine modern dolapları sömürü çarklarına bağlı olmakla sabah sekiz, akşam beş mesaisine bağlı kalınarak her gün döndürülmektedir. Evet, dünyanın birçok ülkesinde sömürü çarkları her gün dönmekte, her gün döndürülmektedir. Fakat ne gariptir ki dünyadaki sömürü çarklarını sömürenler değil, bizzat sömürülenler çevirmektedir. İnsanları böylesine bir esarete mahkum eden şeytan ve dostları dünya sevgisini değişik propagandalarla canlı tutmakta ve bu sevginin gölgesinde cahili hedeflere yöneldikleri kitleleri istedikleri gibi kullanmaktadırlar. Şeytanın insanlara bir diğer yaklaşımı da ölümü uzak göstermesidir. Bütün insanlar arasında genel bir hastalık olan bu konuyla ilgili olarak zikredilen bir kıssa vardır. Hoca efendi köyün kenarından geçerken bir köylünün kerpiç yapmak istediği çamurun içinde zıpladığını görür ve sorar. Ey Allah'ın kulu, ne yapıyorsun öyle? Ne yapayım hocam, kerpiç yapıp satacağım da çamuru çiğniyorum. Ne yapacaksın? Fani dünya bu. Sırtına sardığın tulum içindeki şey nedir ki sen zıpladıkça o da kabarıp iniyor. Yoğurttur hocam. Hazır zıplarken o da yayılıp ayranıyla yağı bir tarafa ayrılsın da satayım diye düşünmüştüm. Ne yapacaksın? Fani dünya bu. Şu elinle eğirdiğin şey nedir? Bu çoraplık yündür hocam. Elim boş durmasın, eğip satayım diye düşünmüştüm. Ne yapacaksın? Fani dünya bu. Ağzınla da bir şeyler mırıldanıyordun galiba. O neydi? Bazı kimseler geçmişleri için ücretli Yasin okumamı istediler de onlar için de Yasin okuyorum. Ne yapalım hocam? Fani dünya bu. Hoca efendi bunun üzerine şöyle der. Ayağınla çamur çiğniyorsun. Aynı anda sırtındaki yoğurdu da yayıyorsun. Bu yetmiyormuş gibi elinle de ip eğiriyorsun ve bununla da kalmayarak aynı anda ağzınla da Yasin okuyorsun. Behey şaşkın, bunun neresi fani dünya? Baki dünya olsaydı nasıl çalışacaktı? Günümüzde de durum aynıdır. Fani dünyanın fani insanları baki bir dünyada baki kalacaklarmış gibi çalışmaktadırlar. Sizlere sormak istiyorum. Günümüzdeki insanlara bundan sonra dünya hayatı baki olacaktır şeklinde bir hüküm gelse kaç kişinin yaşantısı değişecektir? Tabii ki önemli bir değişiklik olmayacaktır. Çünkü bu insanlar zaten dünya hayatı bakiymiş gibi çalışmakta ve bu fani hayata bakiymiş gibi bağlanmaktadırlar. Oysa hüküm açık ve değişmezdir. Her nefis ölümü tadacaktır, sonra bize döndürülecektir. Ankebut Suresi elli yedinci ayet.
Kaçınılması mümkün olmayan ölüme doğru gittiğini idrak eden bir insan, öldükten sonra karşılaşacağı ahiret hayatının bilincinde olursa, geri kalan hayatını bu gerçeğin istikametinde yaşamaya çalışacaktır. Böyle bir Rabbani yaşantıya girdiği zamansa şeytan ve dostlarını düşman tanıyacak, onların ölçü ve hükümlerini reddedecek ve dolayısıyla sömürü çarkları arasında çelik bir leblebi olacaktır. Tabii ki insanların bu bilince ulaşması şeytan ve dostlarının işine gelmemekte ve satılmış kafalarla, satılmış kalemlerle, satılmış ağızlarla ahiret hayatı yoktur, asıl hayat yaşadığımız dünya hayatıdır propagandası yapılmaktadır. Geçmiş dönemlerde olduğu gibi yaşadığımız çağda da insanlar iki davet arasındadır. Bir tarafta insanları Allah'ın rızasına ve cennete davet eden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin daveti, diğer tarafta ise insanları Allah'ın gazabına ve cehenneme davet eden şeytan ve dostlarının daveti. Her iki davette insanın aklını muhatap almakta, ancak ilahi davet muhatap aldığı akla meseleyi hakikat düzleminde ve doğru bir düşünce yöntemiyle değerlendirmesini önermektedir. Mesela şeytan ve dostları insanların dikkatini mezarlıklara yönelterek oradaki çürümüş kemikleri göstermekte ve bu çürümüş kemikler toprak olmuş vücutlar hiç dirilir mi diyerek akla hitap etmektedir. Meseleyi sadece bu dar çerçevede değerlendiren akıl bu vesvesenin tesirinde kalmaktadır. Bunun neticesinde ise ya ahireti inkar etmekte veya ahirete karşı kuşku duyarak ahiretin olup olmadığını zaman gösterecektir demektedir. Tabii ki her iki durumda da insan ahiretten gafil yaşamakta ve yüzü koyun cehenneme sürüklenmektedir. İlahi davetse kainatın ve insanların yaratılışını izah ederek yaratıcıya ve yaratıcının kudretine dikkatleri çekmekte ve her şeyi yoktan yaratan bu yaratıcı siz çürüseniz, taş toprak olsanız bile sizi tekrar diriltmeye muktedirdir diyerek muhatap aldığı aklı ve akıl sahibini net bir değerlendirmeye davet etmektedir. Mümin, münafık, müşrik veya kafir her insanın aklı bulunmakta, ancak bu aklın işlediği sistem değişiklik göstermektedir. Örnek vermek gerekirse aklı elektriğe benzetebiliriz. Buzdolabına bağlı elektrik havanın soğutulmasına vesile olurken fırına bağlı elektrik havanın ısıtılmasına vesile olmaktadır. Elektrik aynı elektrik olmasına rağmen farklı sistemlere bağlı olduğu için farklı sonuçlara vesile olmaktadır.
Kur'an-ı Kerim'de aklını doğru bir düşünce sisteminde kullananlar temiz akıl sahipleri olarak zikredilmişlerdir. Beyan edilen apaçık hükümlerle temiz akıl sahipleri düşünmeye davet edilmektedir. Akıl, Rabbimizin bizlere lütfettiği bir nimettir. Şeytan ve dostlarına karşı kullanmamız gereken bir silahtır. Bu silahını düşmanına teslim eden veya bu silahı onların gösterdiği sistem ve istikamette kullanan kişi kendi silahıyla kendisini helak eden kişidir. Bir sonraki dersimizin konusu şeytanın soldan yanaşması olacaktır.